Süper Lig'de son olarak deplasmanda Eyüpspor'la golsüz berabere kalıp namağlup 13 puanla 4. sırada yer alan Göztepe, geçen sezona yakın bir performans ortaya koydu. İlk 7 maçlar baz alındığında Göztepe 2024 ila 2025 sezonunda yine Stanimir Stoilov yönetiminde 12 puan topladı. Geçen sezon 7 karşılaşmada 3 galibiyet, 3 beraberlik ve 1 yenilgi yaşayan Sarı Kırmızılılar 12 puan toplayıp 6. Sırada yer aldı. Göztepe geçen sezonun ilk 7 maçında evinde Bodrum FK, Kayserispor ve Sivasspor'u yenerken, Antalyaspor, D, Fenerbahçe, Alanyaspor'la, D, berabere kalıp sadece Samsunspor'a, D, kaybetti. Bu sezona Avrupa hedefiyle giren Göztepe 7 karşılaşmada 3 galibiyet aldı, 4 maçında ise rakipleriyle yenişemedi. Çaykur Rizespor, D, Fatih Karagümrük, D ve Beşiktaş maçlarını kayıpsız geçen İzmir ekibi, Fenerbahçe, Konyaspor, Kayserispor, D ve Eyüpspor, D maçlarında hanesine birer puan yazdırdı. Göztepe geçen sezon 7 maçta 14 gol atarken kalesinde 9 gol gördü. Bu sezon ise Göztepe 10 kez rakip fileleri havalandırdı ve sadece 2 kez kalesinde golü gördü. Üst sıralarda kendine yer bulan Göztepe 8. maçında pazar günü Gürsel Aksel Stadında Başakşehir'le karşı karşıya gelecek.